Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Güzel bir pazar akşamından herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Kümesimizde durum bu şekilde. Girişlerimiz hep aynı olmaya başladı. Belki sıkıcıdır. Ama maalesef akşamları çekebildiğim için yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bıldırcınlarda da durumlar bu şekilde. Bugün anlamadığım bir olay oldu. Bugün bıldırcınlarımız Ukrayna bıldırcınlarını dövmüşler. Tutacağım ve göstereceğim. Orası karanlık. İşte bakın. Bu neden olmuş olabilir? Bakın kafası delinmiş. Bilen arkadaşlar varsa bir söylesinler. Bu ikisi de aynı şekilde. Diğerleri birbirine zarar vermiyor. Ama bunlara zarar vermişler. Sonradan ekleme değil, hep beraber büyüdüler. Evet, şuradan derecemizi yükseltelim. Bakın. Evet. Silverlarımız desen vermeye başladılar. Şampiyonlar burada. Yine diğer silverlarımız. Havalar çok sıcak. Ama şükürler olsun. Bir yaramazlık yok. Evet. Koşunlar yok. Nerede mi? Buradalar. Koşunlara yer yaptık. Şimdilik geçici. Tavuk buraya tünüyor. Sadece tünemek için buraya çıkıyor. Diğerleri orada. Karanlık, fazla bir şey gözükmüyor. Evet, hayvanlar hemen ışık açılınca tekrar yemlemeye başladılar. Gel. Gel bakalım. Bir önceki videomda evcilleştirmenin nasıl olduğunu, yani istenirse yapabileceğimi söylemiştim. Çok merak eden var. Yani bunu tabi <laughs> hemen yapmayacağım. Çünkü horozun böyle olması benim hoşuma gidiyor. Ama başlangıç bu. Horozun size güvenmesi gerekiyor. Tavuklara sizden bir zarar gelmeyeceğini öğrenmesi gerekiyor. Bu yem yemesi, yani yere vurması, buranın şeyi benim. Eğer üstüme gelirsen, bizim buralı bir TikToker var. Tüfek 1 milyon telef ederim vallahi demeye çalışıyor. Böyle böyle yakınlaşacaksınız hayvana. Bakın daha demin neredeydi? Şimdi uzaklaştı. Biraz biraz güveniyor. Bu tabi hemen olacak bir şey değil. Bu şekilde hayvana davrandıkça, hayvan size güvendikçe tavuklarının yanına gidecektir. Tabi şimdi kapıyı açsam yine gelecek üstüme ama bunu 3-5 kere tekrarlarsanız bir problem yaşamazsınız.
Bu kümesimde de durum bu şekilde. Her horozun yeleleri farklıdır. Her horozun kendine has bir yele dökümü, yele tutuşu vardır. Bakın bununki yanlardan çıkıp görebiliyorsanız. Şuradaki horozu göstereceğim. Oradaki de aynı. Tekrar incelemek için oraya tekrar da döneriz. Sadece Brahma ırkında olan bir şey değil. Tüm hayvanlarda bu şekilde. Bakın bunun yeleleri de yukarıyadır. Sanki saçları dik gibi. Gördünüz mü? Bununki de bu şekilde. Bununkine aslan yelesi deniyor arkadaşlar. Evet. Benim oğlum bir aslan. Şimdi bunu böyle böyle tekrar ettiğiniz sürece 2-3 gün içerisinde sizden bir zarar gelmeyeceğini anlar. Sonra bunu size yapmaktan vazgeçer. Bakın yine uzaklaşıyor, gördünüz mü? Halbuki biliyorsunuz bu hayvan ne kadar sert bir hayvan. Kümesine yakınlaştırmayan bir hayvan. Bakın gelecek şimdi tekrar. Çünkü tehlike sezdi. Yani bunun eğitimi de bu şekilde. Merak eden arkadaşlar var. Evet. Bir önceki videomuzda çekiliş olduğunu söylemiştim. Evet, çekilişi de bu videoda açıklayacağım. Çok bir talep olmadı. Ama fark etmez, isteyen arkadaşlar hep değerli insanlar benim için. En son paylaştığımdan sonra bir ilacımı merak edenler olmuş. İşte bana diyorlar yap, gönder. Beğenirsek parasını gönderelim falan. Yani arkadaşlar sizin kümesinizdeki haşereler benim açıkçası hiç umurumda değil. Ben sadece sizi bilgilendirmek için bu tür videoları çekiyorum. Ben kimse için masraf edemem. Kimse kusura bakmasın. Bana bu işleri kimse öğretmedi. Ben sadece sizin sorununuza problem bulmak istedim. Ben herhangi ticari bir maksat gütmüyorum. Yani benden bir ilacı almasanız da olur. Kimse benden yumurta civciv almasa da olur. Problem değil. Ben bu hayvanlara yine bakıyorum. Çok geçmeden şuradan rastgele bir kağıdı alacağım.
Bakayım şurada. Selman Bıçak. Selman sevdiğim bir kardeşim. Zaten çok talep olmadığı için. Bakın. Sevdiğim insana çıkmasına şey yoktu. Çekilişe katılanların hepsi sevdiğim, saydığım insanlar. Allah razı olsun şimdiden. Selman kardeşim, yumurtaların hayırlı uğurlu olsun. Buradalar. Şu an buraya fazla ışık vurmuyor civciv kafesinden dolayı. Sen videoyu izledikten sonra bana Face'ten bilgilerini gönderirsin. Sana kargo yaparım kardeşim. Umarım hayırlı bereketli bir çıkım alırsın. Yani arkadaşlar kümeste durum bu şekilde. Farklı olarak burayı yaptım. Evet, eşlerken. Bak. Yani sert bir hayvan arkadaşlar. Şaka değil. Ama evet, şimdi biraz kızdırdık. Ayağımızı falan yaptığımız için. Bunun eğitimi bu şekilde arkadaşlar. 3-5 gün bunu yaptığınız takdirde üstüne gitmemeniz gerekiyor. Yani bunu iyi deneyin. Özellikle Brahma ırk hayvanlar besliyorsanız bunlar kilolu ve cüsseli hayvanlar olduğu için vurduğu yerde arkadaşlar iz bırakırlar. Hayvanlara kızmayın sonra. O da olması gerekeni yapıyor. Erkeklerin doğasında var dişisini korumak. Evet, kümeste durum bu şekilde. Toprağı sürekli merak edenler var. Daha önce de söylediğim gibi bu kedi kumu arkadaşlar. Bu toprak ıslandığı zaman çok çabuk kuruma özelliğine sahip. Koku yapmama özelliğine sahip. Şehir merkezinde beslediğim için koku problem olur. Kışın talaş kullanıyorum ya da çeltik. Ama yazın bu şekilde. Çünkü talaş kışın her ne kadar biz bütün önlemini alsak da ağaç biti çok çabuk çekebilen bir şey. Bunlar bile yani bunları bile hayvanlardan çok bunları ilaçlıyorum açıkçası. Çünkü bunun burasından bir kere bit girdiği zaman örneğin bunun her tarafını tahta kurusu, bit sarar gider yani. Bunun önlemine geçmek de çok zor. O yüzden buralara girmeden önce mesela bunlar çivi izleri. Daha önce buralara çivi çakmışım. Bunlar girmeden önce ilaçlama yapıyorum. Bakın ilaçladığım şey de burada. Bakın gördünüz mü?
Yani bunun başka... Evet, telefonum çaldı, kusura bakmayın. Video çekerken uçak modunu almayı unutmuşum. Yani arkadaşlar işte durum bu şekilde. Bana Face'ten falan yazanlar oluyor. Yani ben kimseye mecbur değilim arkadaşlar. Ben bildiklerimi söylemeye falan mecbur değilim. Yani işin açığı, ben her videomda belirttiğim gibi benim aldığım zevki başka insanlar da yaşayabilsinler diye. Ve gerçekten adam paçalı deniz horozu besliyor, Brahma beslediğini zannediyor. Her hayvan Brahma değildir arkadaşlar. Yani bu da tavuk. Bunlar da tavuk. Keşke bir tane köy tavuğu olsa. Size onu da gösterebilsem. Yani o yüzden kimse bana bir şeylere mecburmuşum gibi davranmasın. Ben her şeyi kendi emeklerimle yaptım. Kimse de emek vermeden bir yere gelmeye çalışmasın. Yani bu tavukların bu horozun yanında olmasının bile hepsinin bir sebebi var. Yani öyle her şey kafaya göre olan bir şey değil. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani beni desteklediğiniz için de teşekkür ederim. Çekilişe katılan herkese teşekkür ederim ayrıca. 500 abonede yapacağım çekilişi iptal edeceğim. Çünkü bu çekilişe çok bir katılım olmadı. Yani 500 abone çekilişi denerim ama 20, 30, 50, 100 katılımla falan ben bu çekilişi yapmam. İzleyen herkesin de izlettirmesi lazım arkadaşlar. Sonuçta ben burada bir emek veriyorum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.